Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün Overwatch'ta hiç bilmediğim bir haritada Widowmaker oynuyor olacağız. Widowmaker'ın şu şekilde normal atakları var. Sağ tuşa bastığınızda odaklanıyorsunuz ve e, sniper moduna geçiyorsunuz. Benim mouse'umun sağ tıkı adam gibi çalışmadığı için mouse'un yanındaki dandik tuşu kullanıyorum. E, SteelSeries Rival satın almayınız. Hayatımda pişman olduğum tek ekipmanım kesinlikle. E, tabii kullanıcı tecrübesi. Neyse. E tuşu şu şekilde bir e, zehir tuzağı bırakıyoruz.
I'm ready to
Shift tuşumuzla da şöyle bir bıdı atıp çatılara tırmanıp duramayıp yukarıda düşüyorum. Wow. Düşmez misin? Çık çık.
Le baiser de la veuve.
Uf. Terbiyesizlik yaptığın şey. Yaptığın şey terbiyesizlik. Ben siz bana bu... Zaten zor çatıya çıkıyorum. Zaten çatıda durmayı beceremiyorum. Oradan da indiriyorsunuz ya. Ayıptır ya. O kadar arkanızdan dolandım sinsi sinsi.
And loaded.
Görmemeniz gerekiyordu beni. Niye böyle yapıyorsunuz?
No one can hide from my sight.
Açalım ultiyi, bir takıma faydamız olsun. Artık ölür müsün bir saattir? Oh be.
I'm on fire.
Aa yok artık, onları da geri getirdiler. Biz de geri göndeririz o zaman. Değil mi dostlar? Burası ne kadar tatlıymış.
Ah, there you are. No one can hide from my sight.
Birileri uyandı orada. Ben mutluydum burada ya. Videoda bile konuşmuyordum, o kadar girmiştim moda. Sessiz sessiz snipe'lıyordum oradan herkesi. Çok güzel bir nokta, oraya geri döneceğim. Bu haritayı sevdim. Aa, ışınlanıcı nereye götürüyor beni acaba? Cevap soru işareti, gerçekten hiç fikrim yok ha.
Oh, did that sting?
Helden sterben nicht.
Yıllamaz mısınız benim vurduğum insanları lütfen? Teşekkürler. Yalnız sıkıntılar başlıyor gibi.
No one can hide from my sight.
Ne ejder dost mu düşman mı, ne oluyor? Ortaya çıkar mısınız? Sizi vurmaya çalışıyorum. Az hareket et. Kime diyorum ben?
Rocket barrage incoming.
Bu...
La veuve tisse sa toile.
Ay çok kötü oynadım ama o noktada gerçekten çok saçma sapan ateş ettim. Hak ettim burada ölmeyi. Bu sefer terbiyesiz falan demeyeceğim kimseye, hak ettim.
Rendez-vous avec la mort.
Sabit duran adamı vuramıyormuşum gibime geliyor bazen ama heal'ladılar adamı bir de üstüne.
My gift to you.
O adam beni kafaya koydu ya. Hadi vur ama buradan.
Clearing the area.
Ya diriltmeyin şunları. Zaten zor öldürüyorum.
No one can hide from my sight.
Sniper'lığıma saygı duymuyorlar. Nereye tırmanabilirim başka?
Nerf this.
My teleporter has been destroyed.
Hmm. Gerçekten sağ tuşu çalışan bir mouse istiyorum ya. Neyse, halledildi. Öl, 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 öl.
Oh, did that sting?
Gelme. Ne güzel vurdum ama havada. Işın, ışınlayıcı vardı. Işınlayıcı vardı. Artık yok mu? Benim doğduğum yer mi değişti? Sanki. Ya da buradan çıkmıyordum en azından sanki.
Helden sterben nicht.
Bilmiyorum. Haritayı hala... Aa, arka plan güzelmiş ama şuralar. Hmm, araç bayağı gelmiş ya. Aa, o aynı yerde sayılır. Be. No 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 gelmeyiniz.
N'est-ce pas?
Sen nereden çıktın? Help. Lanet olası genciler adamım. Lanet olası genciler. Na, genci de öldürmemiş beni, çocuğun günahını aldım. Mantıklı bir yere mi ışınladı bu beni? Hiç öyle gelmedi bana çünkü. Ha tamam, fena değilmiş. Oy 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 oy. Ejderhalara dikkat etmek lazım. Oğlum oyun bitiyor. Help. Kim ateş... Aha. Ben çok kötü bir yerde kaldım ya. Ne yapacaksam oraya ışınlanıp refleks işte. Aa, ışınlanmak da değil. Atlamak. üç canım var, üç.
Heal me.
Hı.
I needed that.
İnce görür müyüm diye uğraşıyorum ama.
No one can hide from my sight.
Çekme.
My gift to you.
Zehirlenerek ölür müsün lütfen? O adam tuzağa basmadı mı? Ha, teşekkürler. Galiba yani ondan öldü. Oo, adamlar adamlar kalabalık. Adamlar sıkıntı. Tam dostunu diriltmeye geldi, onu öldürdük ama dostunun zırhı geldi, lanet yağsın. Gelme. G G var mı düşman? Sıkalım kafasına. Aa, o nasıl bir kostüm?
Helden sterben nicht.
İşte akıyorum ya. G G. Bana ver, bana bana bana. Ver sniper'a. Az mı snipe'ladım? yüzde kırk dört kill. Az mı snipe'ladım? Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla Overwatch videosu istiyorsanız lütfen ee, like atmayı unutmayın. Kartı tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.